İlk yarıdaki Fenerbahçe ataklarından biri daha geliyor. Murat Bölükbaşı kalabalık arasından çıkmaya çalışıyor. Çıkamıyor. Atak devam ediyor. Boliç Halilagiç mücadelesi. Ortaya gelen top ve top filelere gidiyor. Tayfun dokunuyor son olarak. Fenerbahçe yine etkili. Murat Bölükbaşı Halilagiç'ten sıyrıldı, gole gidiyor. Karşı karşıya ve golü atıyor. Yıllardır birinci ligde oynayan bir futbolcu kadar rahat genç oyuncu.